Milli İstihbarat Teşkilatı, İsrail Ulusal İstihbarat Servisi MOSSAD'da çalışan ikisi Türk, beşi Arap yedi kişiyi İstanbul'da yakaladı. Sabah gazetesinin haberine göre MİT İstanbul Bölge Başkanlığı İstihbarata Karşı Koyma Daire Başkanlığı birimleri, MOSSAD'ın Türkiye'de gerçekleştirdiği haber alma faaliyetlerini aylarca adım adım takip etti. MOSSAD'ın uzaktan çevrim içi yönlendirme tekniği kullanarak Türkiye'de yaşayan yabancıları takip ettirdiği tespit edildi. Ardından da operasyon için düğmeye basıldı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nce düzenlenen siyasal ve askeri casusluk operasyonunda yakalanan yedi kişi, sorgularında MOSSAD'a çalıştıklarını itiraf etti. MİT'in elde ettiği bilgilere göre Mossad, istihbarat ve takip yeteneği olan kişileri özel olarak seçip yurt dışında eğitti. MİT ayrıca MOSSAD'ın İstanbul'da elemanı yaptığı Arap kökenli casusları, başta Lübnan ve Suriye'ye istihbarat toplama ve SİHA'larla operasyon yapılacak nokta konumların belirlenmesi için gönderdiğini de tespit etti.